Bugün biraz yoğunduk. Varikosel de fazlaydı. Diğer hastalarımız da fazlaydı. Kaç varikosel vakamız vardı bugün?
Üç vardı hocam.
Seni ortadan aldık değil mi? Genç arkadaşımız. İki taraflı vardı. Sol tarafa rahatlıkla girdik, tıkadık. Sağ taraf bizi biraz uğraştırdı ama o da güzel oldu. İki taraflı. Yaşın genç olması sebebiyle.
Evet.
Biraz sperm değerlerinde bozukluklar vardı. Bu dört beş ay içerisinde inşallah bu normale dönecektir.
İnşallah hocam.
İşlem zor değildi.
Değil.
Birazdan çıkaracağız seni. Biz sadece bir ağrı kesici yazdım. Biz buraya geldikten sonra profilaktik, yani önlem amaçlı antibiyotiğini yaptırdık. Sıvını verdik, kan temizleyicini verdik. Bir sıkıntımız yok. Önümüzdeki gün haftalarda bir ay içerisinde uygun olursan bir ara gelip bir merhaba dersin. Bir sıkıntı olmaz ama bir ultrasonla da bakarız sana.
Tamam hocam.
Oraların tıkandığını da görmüş oluruz. Beklenmedik bir durum olursa, çok bir şey beklemiyoruz ama olur ki alerji olur, olur ki ciddi bir ağrı olur. Pek beklemiyoruz, onu da söylüyorum. Bize her zaman ulaşabilirsin.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Sormak istediğin bir şey var mı?
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam. Hadi görüşürüz. Çıkarıyoruz seni. Tamam.